Bismillahirrahmanirrahim. Bu konumuzda ise yine merfuatlarla devam ediyoruz. Kâne ve kardeşlerindeyiz. Kâne ve kardeşleri ef'alun nâsiha denir. Yani hükmü kaldıran fiiller olarak da kullanılır. Hemen bakalım kâne ve kardeşleri. Kâne idi. Kâne idi tam çekimli demişiz. Peki tam çekimliden kastımız ne? Mazi de olur, muzari de olur, emir de olur. Kâne yekûnu kun. Arkadaşlar. Leyse değil anlamındadır. Sadece mazi fiili olur. Leyse yelisu. Bunun muzarisi olmaz. Sadece mazi çekim olur. Sara oldu. Sara yasiru sir anlamında tam çekimlidir. Asbaha sabahladı tam çekimlidir. Asbaha yusbihu anlamında. Ems akşamladı tam çekimlidir. Zalle devam etti tam çekimi vardır. Yani mazi, muzari, emir. Adha kuşluk vaktinde oldu tam çekimlidir. Madame dığı sürece sadece mazi fiili vardır. Ve son olarak mazel, ma yezel, lem yezel anlamındadır. Sadece mazi ve muzari çekimi vardır. Peki bunlar ne yapar? Arkadaşlar bu kâne ve kardeşleri bir, müpteda ve habere gelir. İki, müptedayı olduğu gibi bırakır, haberi nasbeder. Onu nasb bölümünde anlatacağım. Bizi sadece ilgilendiren ismi hemen örneklerle açıklayacağız. Bu bakalım el cevvü burada nedir? Müptedadır. Harun haberdir. Hemen bakalım. Leyse cevvu harren. Evet. Burada müpteda ve habere geldi. Müpteda ya hiç dokunmadı, haberini nasb etti. Peki şöyle diyebilir miyiz? Bakalım. Leyse fiil, el cevvu fail, hara mef'ulün bih. Bu görüşü de diyebiliriz. Zaten fiil olduğu için bir, buna ef'alün nasiha denir. İkincisi fiil, fail, mef'ulün bih. Eşşâri'u müzdehimun. Ah, müpteda, haber. Zalle eşşâri'u müzdahimen. Bakın burada ismini Raf haberini nasbetti. Yine sara el kutnu el kutnu nesicen. Hemen sara fiil. Hemen burada ismi, haberi. Tabi burada biz merfuatlar demiştik. Bir, merfuatlar damme olur. İkincisi vavnun olur. Atün olurdu. Bir de elif nun olurdu. Mesela şuraya bakalım. Yani bütün müpteda ve haberdeki kuralların hepsi kâne ve kardeşleri için de geçerlidir. Mesela et-tullâbu fil medreseti. El-tullâbu burada müpteda, fil medreseti haber. Ama haberimiz ne olarak gelmiş Abdullah? Şibih cümle değil mi? Şibih cümle gelmiş. Peki şöyle diyelim mi? Leyse et-tullâbu fil medreseti. Bakın leyse burada ha, fiil, et-tullâbu ismi, komple haberi şibhi cümle gelmiş. Anlaşıldı mı? Hangi kural varsa o kuralları olduğu gibi buraya getiriyoruz. Kâne ismini raf, haberini nasbeder. Peki raf alametlerinden vavnun vardı. Hep dammeyi örnek verdik. Vavnuna verelim mesela. Hemen adha adha el mühendisune. Bakın vavnun. Burada adha fiil, el mühendisune adha'nın ismi. Burası istediği gibi gelebilir. Kâne raculani. Bakın kâne fiil, er raculani bunun neyidir? İsmidir. Her zaman ismi ya damme gelir, ya vavnun gelir, ya atün gelir, ya elif nun gelir. Bu konumuzda bu kadardır arkadaşlar.